Merhaba sevgili İkizler Burcu, yükselen ve Ay Burcu İkizler olan arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle. Direkt videomuza başlayalım arkadaşlar. Bugün İkizler Burcu yirmi otuz Nisan bakacağız. Bakalım İkizler Burcu neler bekliyor. Şimdi İkizler Burcu hava grubuna dahildir biliyorsunuz. Ee, İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni Merkür'dür. Ee, İkizler Burcu e, on iki burcun en zeki, en aktif, en pratik zekaya sahip burçlarıdır. Ama İkizler Burcu biraz çift karakterli oluyorlar. Ee, değişken burçlardır arkadaşlar. Ee, özellikle ticari e, konularda gerçekten çok pratik zekaya sahipler. İşin içinden çıkmasını çok e, zekice bilen burçlardır İkizler Burcu. İkizler Burcu hangi burçları anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeceğim. İkizler Burcu uyumludur. Ateş burçları Koç, Aslan, Yayla uyumludur. İkizler Kova, Terazi hava gruplarıyla. İkizler Burcu sıkıntı yaşar toprak ve su gruplarıyla. Boğa, Başak, Oğlak, Yengeç, Balık, Akreple. İkizler Burcu'nu severim. Ama bir şey söyleyeceğim. Yükselen burçlara çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. İkizler Burcu'nun tek bir e, problemi olabilir. Kararsızlık. İkilemde kalan burçlardır İkizler Burcu. Yani bu konuda ikizleri balık ve terazi burcuna benzetmiyor değilim arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. Direkt bir açılım yapalım. Bir genel açılım açalım. Hiç vakit kaybetmeden. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim canlarım. Gerçekten e, ciddi bir emek sarf ediyorum. E, severek yapıyorum işimi. Onun için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Özel açılım için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi tüm videoların alt kısmına etiketliyorum canlarım. Şimdi iki, dört, altı, yedi. Şimdi İkizler Burcu'nu neler bekliyor dediğimizde bir e, yol kartı çıkardı bana. Yoldan bahsediyor, yolunuz var ve bu yolla uzun süredir e, düşüncenizin olduğunu gösteriyor. Karar vermek zorunda olduğunuzdan bahsediyor. E, burada bir kararsızlık kartı çıkartıyor. Şimdi arkadaşlar bu özel hayatta da ayrılık da olabilir, üzüntü de olabilir. Yani ikizleri kararsız kaldığını gösteriyor özel hayatında. E, genel anlamda yaptığı şeylerin pişmanlığını ve üzüntüsünü veriyor. Herhalde bir e, kayıp yaşamış, maddi kayıptan da bahsediyor olabilir, ihanete uğramış da olabilir, bundan bahsediyor. Ama maddi olarak olumlu gösterdi. Sadece duygusal hayatlarında biraz sıkıntı olduğunu gösteriyor. Bekleme süreci veriyor İkizler Burcu'na çünkü bir karar vermek zorunda olduğundan bahsediyor. Ama yine dediğim gibi genel açılımda duygusal olarak özel hayatlarına, duygusal hayatlarında biraz sıkıntı olduğunu gösteriyor. Şimdi Ee, İkizler Burcu bugün kahve de içtim. Arkadaşlar kahveye bakmayı çok seviyorum ama inanın ki videonun içine sığdıramadığım için bazı videolarda kahve yapmıyorum. Çünkü sığdıramıyorum. Şimdi İkizler Burcu aşk bakacağız. Detaylı bir aşk bakacağız. Evet, sürüncemede giden ilişkiden bahsediyor. Şimdi yine aynı şeyi çıkardı. İkizler Burcu'nun bir ayrılık yaşadığını gösteriyor. İkizler Burcu'nun partnerinin kız, kızgın olduğunu gösteriyor ve İkizler Burcu'ndan kaçtığını gösteriyor. Hangi gruplardır? Şu an çıkardığı hava ve sudan bahsediyor. İkizler, Kova, Terazi, Yengeç, Balık, Akrep'ten bahsediyor. Hava grubundan olan partnerlerinizin sizden uzaklaştığından bahsediyor. Bir şekilde dengeye tutturamıyorsunuz. Hava gruplarıyla dengeye tutturacağınız zamanı ayın yirmisinden sonra gösteriyor. Çünkü toprak e, kartları çıkardı. E, evet, İkizler Burcu'nun ciddi şekilde hüzünlü ve duygusal hayatındaki ihanetten bahsediyor. Üçüncü kişilerden bahsediyor. Özellikle yine aynı kartı verdi. Hava burcundan İkizler, Kova, Terazi ağırlıklı Kova burcunu gösteriyor. Su gruplarından Yengeç, Balık, Akrep ağırlıklı Yengeç kartını gösteriyor sevgili İkizler Burcu. Peki, peki bu pardon bu burçlarla ilgili ne düşünüyor İkizler Burcu'nun? Duygusal boşlukta olduğunu, hüsran ve üzüntüden bahsediyor kartlar. Demek ki ikizler bir ayrılık yaşadığını gösteriyor. Arada bu gruplarla, su ve toprak gruplarıyla inatlaşmadan bahsediyor. Henüz bir karar vermiş olduğunu göstermiyor, ikilemde kaldığını gösteriyor. Barış var mı? Şu ana kadar baktığımda çıkarmadığı barışı. Şimdi sevgili ikizler, burada ateş gruplarıyla Koç, Aslan, Yay yine aynı şeyden bahsediyor. Dönemsel ikizleri kararsızlık içerisinde, duygusal boşlukta, e, ayrılık yaşadıklarından bahsediyor. Bu evli olan ikizler burcuna da dahildir. Ay. Ee, şey e, sevgili olan ikizler burcuna da dahildir. Bütün ihanet, e, işte kararsızlık, işte ona yapılan adaletsizlikten bahsediyor aşk hayatında. Ama ama şimdi dönemsel olarak e, yapılan genel bakım yapıyorum arkadaşlar. Genel açılımdır bu. E, üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Şimdi evli olan ikizler burcunun hayatındaki sıkıntıyı da gösteriyor. Ee, bir ayrılık aşamasında olduklarından bahsediyor. E, ayrılık gösteriyor. Evli olan ikizlere özellikle e, toprak ve havalarla. Ama e, sevgili olan ikizler burcuna bir uzlaşma var. Ne zaman? Ayın yirmi dördünden sonra bir karşılaşma söz konusudur. Konuşmalarınız olacak. Ama genel olarak bakarsak e, yine diyorum yüzdeye bakarak konuşuyorum ben. İkizler burcunu dönemsel sıkıntıda, duygusal boşlukta, ayrılık yaşadıklarına, ihanetten bahsediyor. İlişkinizde ve evliliğinizde üçüncü kişilerin müdahalesinin olduğunu gösteriyor. İkizler yani yaptığı fedakarlığın karşısında gerçekten Aldığı, almış olduğu hiçbir duygudan bahsetmiyor şu anki mevcut durumdan. Ama kesinlikle dönüş olabilir mi? Olabilir diyor. Barış olabilir diyor. Ama İkizler Burcu'nu da artık kırılmış olarak gösteriyor. Şimdi bir kahveye de bakacağım. Şöyle bir göstereyim. İkizler Burcu ciddi sıkıntılar yaşamış ama sıkıntısını atmış, atma sürecini yavaş yavaş başladığından bahsediyor. Yüzleşmeden bahsediyor. Evli olan İkizler Burcu aradaki üçüncü kişiden bahsediyor kesinlikle. Ee, ciddi bir nazarınız olduğunu gösteriyor sevgili ikizler. Özellikle özel hayatınızla alakalı. Ee, üçüncü kişilerden dediğim gibi bahsediyor burada. Ama evli olan İkizler Burcu'nun çocuklarından da burada çocuğu olan özellikle iki çocuk gösteriyor. Ee, ve hamile de olabilir eşi. Bu üçüncü kişinin araya girmesiyle beraber İkizler Burcu'nu kararsız bıraktığını gösteriyor. Ee, yoğun bir sıkıntı olduğundan bahsediyor ama dönüşü var mı bu partnerinizin, eşinizin? Dönüşü var. Bu hakta düşündüğünü gösteriyor. Henüz bir karar verilmemiş olarak gösteriyor sevgili ikizler. Yeni başlangıç yapmak isteyen İkizler Burcu. İlişkilerinize dikkat edin. Ee, gerçekten burada kartta da aynı şeyi gösteriyor. Kahvede de İkizler Burcu'nun e, aileli olan, evli olan da <clears throat> sevgili olan da genel anlamda bütün ilişkilerin içerisindeki bir e, ciddi bir nazardan ve e, negatif enerjiden bahsediyor. Kendinize bir okuyun, bir şeyler yapın, bir kurşun döktürebilirsiniz sevgili ikizler. İkizler Burcu yükünü üzerine almış olarak beklemede gösteriyor. Demek ki bir yatırım yapmak istiyor. Ee, özellikle isminde A, D harfi olan İkizler Burcu'ndan bahsediyorum. Bir bekleme süreci veriyor. Yollarında bir tıkanıklık var ve veya bir kararsızlık olabilir. Ee, bu iş başvurusu olabilir veya e, yatırım yapmak, yeni iş kurmak gibi e, bir şeyden, bir olaydan bahsediyor. Bunun birazcık zamanı var sevgili İkizler Burcu. Bekleme sürecinde gösteriyor. Önünde ufak bir engel kalmış. Bu engeli aşabilecek mi? Tabii ki de aşabilecek. Bu engeli aşma süreci, sürecini yirmi beşinden sonrayı gösteriyor. Ee, güzel çıktı. Kahveniz kötü çıkmadı ama dediğim gibi şey e, bir negatif enerjinin olduğu kesinlikle e, gösteriyor. Kahvede gösterdi. E, ağırlıklı negatif enerji ve nazardan bahsediyor kartlar. Şimdi bir para ve kariyer bakalım. Bakalım para ve kariyerde neler olacak? İkizler Burcu yirmi otuz Nisan'da. Bakın kariyer anlamında iddialı kartlar çıkartıyor. Değişim ve dönüşüm diyor. Düşünceleriniz, şimdi hepsini açıp e, yorumlayacağım. Şimdi yeni iş başvuruları var. Atama ve değişiklikler olabilir kesinlikle. Peki bu değişim uğurlu mudur? Uğurludur ama İkizler Burcu bu değişim için gerçekten ciddi şekilde düşünce ve kaygı yaptığını gösteriyor. Hiç kaygı yapmayın. Kesinlikle olumlu gösteriyor canlarım. Ee, yükselişiniz iyidir. Değişiminizin size uğur getireceğinden bahsediyor kartlar. Ama şu anda size olumlu düşündüğünüzü görmüyorum bu değişimle alakalı. Yeni iş başvurusu yapmak isteyen İkizler Burcu kesinlikle ayın yirmi ikisinden sonra yeni davetler, yeni teklifler olacağını gösteriyor. Şimdi yatırım yapmak isteyen ikizler, biraz bekleyin canlarım. Çünkü e, yatırımla alakalı, parayla alakalı e, biraz ertelemeniz gerekiyor kartı, kartı demişim. E, finansal e, işlerinizi, alım satımdır, yatırımdır. Bunları yapmak için biraz ertelemeniz lazım diyor. E, ve kesinlikle e, uğurlu gelecek zaman yirmi altısından sonraki süreci gösteriyor İkizler Burcu. yirmi altısından sonra burada yatırım yapacağınız kişiyi direkt Koç burcunu verdi. Çok güzel yatırımlar olabilir. Çok güzel e, paralar alabilirsiniz sevgili ikizler. Ateş enerjisini ağırlıklı veriyor. Kesinlikle e, kaybettiğiniz bir şey, bir paradan, bir e, maddiyattan veya işinizi kaybetmiş olabilirsiniz. Ama kesinlikle İkizler Burcu'nu o, burada bir e, ihanete veya bir e, olumsuzluğa uğramış olduğunu gösteriyor. Kolektif içinde çalışan ikizlerden bahsediyorum. İkizlere olunmuş bir ihanetin söz konusudur diyor. İkizler bununla ilgili kararsız kaldığını gösteriyor. Burada kalayım mı, diğer yere gideyim mi, işimi değiştireyim mi? Kesinlikle işinizi değiştirmeniz gerektiğinden bahsediyor kartlar ama buradaki işinizde de aklanacağınızı gösteriyor. Bu biraz zaman alacak ama aklanacağınızdan bahsediyor kartlar. Bunu da ayın yirmisinden sonraya attı. Toprak ağırlıklı kartlar çıkardı. İkizler Burcu'nun iş hayatındaki değişim ve dönüşüm, yatırım amaçlı işleriniz, yeni iş başvurularınız veya ev algı satkı ticari işlerinizi kesinlikle ayın yirmi altısından sonra çok muazzam bir gelirin getireceğinden bahsediyor. yirmi altısına kadar biraz bekleyin diyor kartlar. Yani beklemezseniz biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Maddi anlamda para kaybı yaşayabilirsiniz diyor kartlar. Şimdi mahkemesi olan İkizler Burcu. Burada bir mahkemeden bahsediyor. Bu tazminat davası olabilir, e, miras davası olabilir, iş yerinizle ilgili e, kesinlikle uzlaşmayı veriyor e, sevgili İkizler Burcu. Uzlaşacaksınız, kaygı yapıyorsunuz, biraz inat yapıyorsunuz ama kesinlikle olumlu gösteriyor. Mahkeme uzun süren bir mahkemedir ama oradan alacağınız bir şeyler var ve kazanacak olan kişi sizsiniz diyor sevgili İkizler Burcu. Her haliyle mahkemenin sonucunu olumsuz çıkarmadı kartlar. Şimdi birkaç kart daha açmak istiyorum.
Devam edelim. Evet, güçleneceğiniz dönemin geldiğinden bahsediyor. Uzun süredir plan ve projelerinizle alakalı düşüncelerinizi veriyor. Ortak ilişkilerde, ortak iş, iş arkadaşlarınızdan bahsediyorum. Ee, kesinlikle üzüntü ve sıkıntı yaşadığınızı görüyor iş yerinde. Ee, gidişiniz var mı? Var ama dediğim gibi ikilemde kaldığınızı gösteriyor. Yani gideyim mi kalayım mı gibisinden kaygılarınız var. Gidersem iyi olur mu yoksa kalıp bu sıkıntıyı e, susarak devam etmem mi gerekiyor? Kesinlikle aklanacaksınız. Ee, yeni teklifleri daha iyi gösteriyor sevgili ikizler burcu. Mevcut olduğunuz yerden e, gidebilirsiniz. Hiç tereddüt etmeden giderseniz dengeyi tutturmuş olursunuz diyor kartlar. Güzel gösteriyor. Bu sizi hem psikolojik olarak hem duygusal olarak her anlamda hem maddi anlamda rahatlatacağından bahsediyor. Bu gidiş size kartlar. Şimdi birkaç kartta sağlık e, bakmak istiyorum. Bakalım sağlıkla ilgili neler var. Güçleneceğiniz bir dönemdir diyor. Ayın yirmisinden sonraki süreç yükseleceğiniz bir dönemdir. Ciddi şekilde bir sağlık sorunu görmüyorum ama işlerinizle alakalı ve olumsuz yaşadığınız bir para kaybı veya olumsuzluklar, iş yerinizdeki sıkıntılar sizi biraz yormuş olarak, psikolojinizi bozmuş olarak gösteriyor. Gidişinizle beraber kesinlikle düzeleceğinizi gösteriyor. Ciddi bir sağlık sorunu görmüyorum. Rabbim kimseye sağlık problemi vermesin inşallah canlarım. Ama dediğim gibi kaygılarınız var. Kesinlikle bu kaygılardan kurtaracaksınız. Merak etmeyin. Siz bu yıkımı gerçekleştirmeniz gerekiyor. Yani hayatınızdaki iş anlamında olumsuz olan veya olumsuz bir evlilik içerisindeyseniz, olumsuz bir ilişki içerisindeyseniz, ikilemde kaldığınızı her e, her yönde ikilemde kaldığınızı görüküyor, gözüküyor. Ama bitiş veya yeni başlangıçtan bahsediyor. Yani kararınızı kesin verirseniz yeni başlangıcın size çok uğurlu geleceğini gösteriyor. Dediğim gibi ciddi hiçbir sağlık problemi görmüyorum. Sadece yaşadığınız duygusal üzüntü ve özel hayatınızdaki problemler sizi biraz üzmüş olarak gösteriyor. Bekleme süreci veriyor canlarım. Huzurlu günler sizi bulsun inşallah ama gerçekten de kartın son çıkardığı kartın üzerine kart çıkarmak istemiyorum. Taahhüt kartı çıkardı. Yani bu oldu, bu söylenenlerin tasdiklediğini gösteriyor. Huzur sizi bekliyor. Merak etmeyin. Bütün sıkıntılarınızı atlatacaksınız. Ufak tefek sağlık sorunu yaşayabilirsiniz ama kalıcı ve ciddi hiçbir sağlık sorunu inanın ki gözükmüyor. Evet canlarım, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi lütfen unutmayın. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Özel açılım için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.